Temizledikten sonra ortadan ikiye ayıralım. İsterseniz kabuklu veyahut da kabuklarını soyarak bunları ayrıyetten yine değerlendirerek kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kabuklarını soyduktan sonra atmayalım. Daha sonra biraz kaynatarak veya blenderdan geçirdiğinizde yine meyve sularımız kullanılmak üzere aynı şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şeftalilerimizin kabuklarını soyduk ve doğradık. Burada da bir taraftan kavanoz kapaklarımızı kaynatalım on on beş dakika kadar. Diğer tarafta da sıcak suyumuzu koyduk ve kaynatıyoruz. Şekerimiz burada hazır. Kabuklarımızı atmayalım. Bunu tekrar çok az bir su koyarak birazcık da şeker ilave ederek kaynattığımızda blenderdan geçirdiğimizde çok güzel bizler için meyve suyu olarak tekrar tüketebiliriz arkadaşlar. Şişelerimizi yıkadık ve temiz kuruladık. İçerisine Bismillahirrahmanirrahim diyerek inşallah Rabbim şifa olsun yiyecek olan, yapacak olan arkadaşlarımıza şişelerimize yerleştirelim arkadaşlar. Tam ağzına kadar doldurmayacağım.
iki yemek kaşığı kadar şekerimizi koyalım. Bu şeker e, istediğiniz kadar artırıp eksiltebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar sizin tercihinize kalmış. Burada kaynamış olan kapaklarımız daha sıcak halen arkadaşlar. Kaynattığımız suyumuzu da ilave edelim. Şişeyi ilk önce sol tarafa doğru, daha sonra sağa doğru iyice dikkat ederek sıkalım. Çünkü çok kaynar şişelerimiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde gayet kolay. Kapakları kaynatalım. İlk defa kullanmaya dikkat edelim kapaklarımızı. Daha önce kullanılmış olursa tutmayabilir. Bunu kaynar kaynar iyice sağlam kapattığımızda hiçbir şey olmayacaktır. Şu şekilde ters kapatıp bakın biraz kapatmadan önce şekerimizi hafifçe sallayarak erimesini sağlayalım.
Üzerine temiz bir havlu ve üzerine bir de battaniye şeklinde katlayarak e, sizler birçok kavanozda yapacaksanız akşamdan sabaha kadar bekletirseniz hiç bozulmadan sağlıklı bir şekilde kışın kullanabilirsiniz. Eğer kapaklarımızı atma yaparsa tekrar sıkıştırdıktan sonra bir tencere içerisine ters çevirerek e, su koyalım ve on on beş dakikada o şekilde kaynatalım. E, bu şekilde kullanırsanız hiçbir şey olmayacaktır arkadaşlar. Deneyecek olanları şimdiden afiyet şifa olsun. Arkadaşlarım, kalan kabuklarımızı yine kabımıza koyduk bakın. Atmıyoruz onları. Üzerine bir, iki yemek kaşığı, ben biraz daha fazla koymak istedim. üç yemek kaşığı kadar şeker koyup arzu ederseniz içerisine birazcık karanfil de ilave edebilirsiniz eğer kokulu seviyorsanız, farklı kokular. Bunu aygazımızın üzerine